Hayatının damla damla akışını izle. Öyle bir serverda oynuyoruz ki herkesin Zed'i en az 150-200k. Herkesin bak şu an Zümrüt Eli'de oynuyoruz. Jhin mid lane yapacağız. Haşmeti Hydra Jhin oynayacağım. Haberiniz olsun. Ama Haşmeti Hydra'yı kaçıncı eşya alırım bilmiyorum. Önce bunları alırım, ondan sonra alabilirim ya da ilk eşya da alabilirim. Duruma göre bakacağım. Bir de ayağı çabuk Peksimet oynuyorum. Peksimet artık değişti. İçtiğiniz zaman size can veriyor. %12 canını yeniliyor. Üzerine bir de ekstra 30 can ekliyor. Gerçekten mid lane'de özellikle de assassin karakterlerine karşı iki tane assassin varken etkili olacak. Fakat Gwen kill'le başladı mesela. Karşısında Nasus var. Sıkıntı. Sıkıntı bir başlangıç yapıldı arkadaşlar. Titanic Hydra 600 can 40 AD. Bunun olayı ne dersiniz? 1'i vurdum, 2'yi vurdum, 3'ü vurdum, Titanic Hydra bastım, 4.'yü vurdum şeklinde. Bir de tank yapacak bizi, ölmeyeceğiz. Öyle bir artısı da var.
An understudy stage me.
Şöyle küre dürtelim bakalım. Nice. Güzel başlangıç. Güzel Q. Bom. Onu kaçırmasak daha iyiydi. Bunu almak için Q atacak Zed. Bu minyonu almaya geldiğinde Zed'e vuracağız. Boş bırakmayacağız. Ama her türlü Q'yu alacak zaten.
The trigger on a loaded weapon, it whispers for us to act.
Sıkıntı yok. Bir tane auto vurmaya çalışacağım kendisine bu minyonu almaya geldiğinde. Şunu almaya gelecek. Auto Q. Auto 4. Peksimetimiz geldi.
One.
Bayağı bir can dolduruyor Peksimet.
I am pure. My work is pure.
Auto. Auto Q. Nah, çok iyi. Çok iyi. Şöyle bir. Şöyle bir. Boom. Titani'ye bastığında direkt 4 mü atıyor? Tabii direkt 4'ü atıyor. Yani 3'ü attın, Titani'ye bastın, direkt beklemeden 4'ü attın şeklinde oluyor. Combo gelecek. Anla ki W tutmadı ama Q sekti ve bayağı canı azaldı. Yine bir Q sektireceğim.
This performance needs more.
Hop. Çok güzel. Zaten Peksimet'ten de can geldi. Ekstra çok fazla canlı oynuyoruz şu anda. Biz bu Gwen'e ne yapacağız? Ha?
They are puppets. I pull their strings, and then they dance.
Bir de 4 gelse of, kapandı oyun, artık kapandı yani o adamın oyunu oynayan. Bir de şuradan Q sektirsek. Yanlış yerden sekti. Aşağıdan yukarıdan başlamamız lazımdı. Yanlış başlattık. Peksimet geldi yine. Yine canımızın bir kısmını dolduracak ve maksimum can verecek bize. Bayağı tanki yapıyor bize. Nice.
So
E'ye vermiyorum şu anda. Bunu almak isteyecek. Alamıyor şu an. 4'ü bekletiyorum. Alamıyor, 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 alamıyor. 4. Full combo yedik ama canımız gitmedi. Bu da buradan sekti. Bir de buradan W.
every element must be in place.
Ay. Bir daha Q sekerse şöyle. Tak tak tak. Tak. Ay. Peksime içtim bir tane daha. Bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Şurada base atıyor. <laughs> <laughs> Ayakkabı lazım olacak. Gank yiyeceğiz çünkü elbet. O yüzden lazım olacak bize. <laughs> 1500 canımız oldu bile. Bak bir tane daha Peksimet var. İnanılmaz şu anda, inanılmaz. İyi, şakomuz bayağı useless olacak bu maç. Bayağı bir karakter useless olacak gerçi bu maç. Nasus da dahil olmak üzere. Nasıl yetmedi hasarım ona? Aldık o 2 milyonu en azından. Peksimet geldi bir daha. Ekstra can verecek. Bir dövüşelim ya. Ha? Dodge.
I'm at my best only during performance.
Şöyle bir sektirelim boncukları. Bir daha ellemeyeceğim burayı. Bir daha sektireceğim. Ay aşağı sekti bu sefer. Buradan kazık gelecek bana. Kacik. Ha, gelmiyor, tamam. Bir tane potion içeceğim. Dalacak çünkü 6 oldu ya.
Icons flames.
Peki ultiyle şuraya bakmadık mı? Nı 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 nı. Nı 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 nı. Zed var arkamda. Bariyerim var. Kesemez zaten, Tank Jhin oynuyorum. Bariyer 4. Hepsiyle savaşıyorum bu arada. Canıma bakın. Canbarıma bakın.
You will learn what beauty truly is.
<laughs> 4. W. Aa, come on man. <laughs> Bu arada <laughs> 4 kişiyi tankladık, onu söylemek istiyorum. <laughs> Peksimet artı eşyalarımızdan kaynaklı olarak 4 kişiyi tankladık arkadaşlar.
Piece of my soul. Each shot is a piece of me.
W'm var. Var mı bir şeyler burada? Thresh Bey? Yok mu? Ha. Al bakayım. E'si yok. E'si yok. Öldürebilirsiniz. E'sini boşluğa attı. Ben gidiyorum o zaman buradan ya. Birazcık fazla derin. Çok zaman kaybettiniz arkadaşlar. Bedava kill alacak burada. Bedava double kill atacak burada. Bayağı çünkü trolleler orada yani 20 saat boyunca dakika 8'de o kule 2 kule arasında oynayamazsın. 4 kill olduk, devam edelim bakalım. Tiamat basabiliyoruz. Maksat dediğim gibi Titanic Hydra 4. vuruşu hızlı bir şekilde çıkarmak elinden. İlla ki 4.
If I keep this up for 30, I'm going
vuruşu çıkarmamıza gerek yok. Mesela ne yapabiliriz? Şimdi dodge'layalım bir. Tamam.
Smile.
Anla ki.
Everyone's watching.
E'ye verdim bir tane. Oradan sekecek ona. Süper. Ayakkabı ihtiyacımız var artık.
This comes only the moment before I
Bayağı yavaşız. Kendimizi savunmamızın tek yolu aslında hareket hızımız Jhin karakteriyle. Ama şu anda hiçbiri yok.
I was made to put on
Öldük muhtemelen burada. Şöyle bir E'yi patlatırsak belki buradan Shaco yok. Hiçbir vasfı yok. Okey. Hiçbir şekilde hareket hızımız yok. Tankız evet ama gidip de adamları tekleyemiyoruz yani. Tekleyemediğimiz için de hasar da yetmiyor. Şunu bekleyeceğim almak için. Lazım o bize. Hem Blitzcrank Hook'u dodge'lamak için. Hem genel olarak oyunu oynayabilmek için bu bize lazım. Titanic Hydra'ya doğru ilerleyeceğim. Bizim ormancımız direkt oyunda yok. Sıfır. Ona göre oynamamız gerekiyor oyunu. O yüzden bol bol totem atacağım. Ve çok dibine girmemeye çalışacağım artık Zed'in. Zed de kill aldığı için artık o da vuracaktır mutlaka hasar. İki tane kill aldı biliyorsunuz. Dodge'layalım bunu. Çaktırmadan bir W deneme ama yemedi. Güzel bir 4. Güzel. Aşağıyı görmüyorum. Yukarıya attım görüşümü.
is important in all things.
Dürtelim ufaktan. Hareket hızımız güzel. Evet, Kha'Zix %100 yakında.
There is
Çünkü üzerime doğru klik atmaya başladı. Bir yerden Kha'Zix çıkacak. Yani normalde geriye klik atan adam üzerime klik attı. Aşağıdaymış. Okey o zaman tamam. My bad, yanlış okumuşum adamı. 3 4 Bana gelecek şimdi.
I never hurt anyone.
Şöyle bir çiçeklerimi atacağım.
It is the performance that
Güzel.
1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. 1.
Yakında Kha'Zix. Bayağı yakında. Geliyor şu an şurada.
The final scene begins.
Sakin ve ustaca öldürüyoruz.
Everyone wears a mask. I just chose to create my own.
Hiç aceleye gerek yok. Nereye gideceğinin farkındayım. Slow'u atıyorum, oynuyorum. Tiamat'ı patlattık. Q'ya bastık. Tak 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 tak. Bekle. Boom. Bekle. Boom. Base. Titanic Hydra alındı.
A smile screams, I can go.
Şimdi hareket hızı olsun diye statik hançere gideceğim. Ardından bombardıman ebedi şeklinde ilerleyeceğim. Şu anda 2354 can Jhin oynuyoruz. Erken oyunda tank olduğumuz için ölmedik bu arada.
It is only when the gun fires that I am alive.
3 4. Titanic'e bastım.
Is
Bariyerim var. Öldüremez. 3 4. Okey, kaçacak. Ota vurmaya devam.
You ask.
Ben savaşıyorum. Adam <laughs> öldüremiyor beni. <laughs> Tank olduğum için. Sakin olacağım burada.
Is what I want.
4 flash. Devam. Burada Titanic Hydra'yı kullandım. Dördüncü vuruşum çok daha hızlı geldi. Böylelikle adamı kolay bir şekilde öldürdük. Aa, anla ki dodge'lamaya çalıştım aslında. Sağa doğru klik attım ama muhtemelen şeyi öldük. Kararmanın hasarını öldüğümüzü düşünüyorum ben orada. Bizim bot lane nereye gidiyor şu an? He, bot lane tamamen terk etti. Ben orada dive yiyebilirim şu anda Blitzcrank Kai'Sa'dan. Onu söyleyeyim size. Blitzcrank Kai'Sa'yı tek başıma tutamam. Ne yapacağım? Koşup denesek mi acaba? Bariyerim de yok. Bariyerim olsa belki ama dur bakalım.
Done.
Ha, benden korktular peki. Nice. <laughs> 2400 canlı Jhin'i görünce bir kaçtılar galiba. <laughs> Gitmem lazım buraya. Benim aşağıda işim yok. Yani orta koridora koşmam lazım. Şöyle şuraya bir tane Q. Minyonları alacağım.
With my technique, killing blooms into artwork.
Oraya girmeyelim. Muhtemelen şey çıkacak.
I will not.
Kha'Zix çıkacak.
Art blossom.
Geldiler. <laughs> Abi geldiler abi. Bir de yani <laughs> umarsızca klik atıyorlar ya. Baksana. <laughs> Değdi ama tabi takip yok şu anda. Zor. Yani direkt gördüğü gibi atlıyor üstüme. Gank olacak veya olmayacak hiç umurunda bile değil. Şu an Zed'in eşyası bayağı iyi benim karakterime. Kararma Zed Haşmetli Jhin'e karşı bayağı iyidir.
Words could match my
Zaten farkında o da iyi olduğunun. O yüzden daha agresif klikler atıyor gördüğünüz gibi. Sadece bir tane şuriken tutturuyor. E'yi tutturmak için bir çaba da sarf etmiyor.
Through my work, you shall transcend.
Şöyle.
I live for the applause. You will die for it.
Red'i alabilir miyim buradan? Can doldurma gelsin birazcık bize. Direkt Haşmetli Hydra'ya bastım. 4'ü vurdum.
In the alley
Gördünüz mü komboyu? Bunu ağır çekimde YouTube'a giderse editör gösterir.
is a warm
Dördüncü vuruşu yani oto tak. Görüyor musunuz? Otoyu vurdum. 4'ü serisinden atıyorum. Haşmetli Hydra'nın pasifi otomu resetlememi sağlıyor.
passion.
Aa, değerdi sanki o ya. Peki. Ha, garip hareketler sergiliyoruz. Evet.
Something deep inside me.
Çok güzel. Harika harika harika. Bayağı iyi ilerliyoruz şu an aslında. Bayağı iyi olaylar yaşanıyor. Nasus yine tek yedi.
Has no meaning. I shall your death shall
Bariyerim var.
face the crowd.
Hiç hasar vuramıyor. Bariyerim de var. Gördüğünüz gibi. Tanklaya tanklaya Z kestim az önce.
Requires a certain
Devam. Base atacağım.
Şöyle ittirelim minyonları.
I orchestrate death.
Bura birazcık riskli. Auto Haşmet Hydra 4 Q. <laughs> Hasarı gördünüz mü saniyelik? İnanılmaz değil mi? Auto Haşmet Hydra 4. Agam burada kimse yok ya. Auto Haşmet Hydra 4 W Q. Burada bir şey var. 4. Var mı buraya? Buraya var mı?
Which is the lie? The mask or my face?
Kovalarım, hala canım full ya. Hayvan gibi tankım da burada bir anda beni çekip öldürebilirler. Risk atmak istemiyorum. Güven sıkıntı, evet. 1 2 3 Haşmet ile 4.
But beauty truly is.
Beklemiyorum bak dördüncünün animasyonunu.
Now that I want to see.
Tak. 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 Şimdi ne yapsak ne yapsak? Direkt ebediye gidip hasarımızı mı arttırsak yoksa bombardıman topu alıp biraz daha crit ve hareket hızı mı yapsak?
They will see, they will die.
Hadi öyle yapalım. Biraz daha hareket hızı olsun. Kayıt atalım biraz daha adamlara. Sonra buradan ebedi. Sonra muhtemelen bunu alırım veya kolektör alırım. Bir tane vurdun ya Shago. Vur sen buraya.
What sweet sadness is killing. The face is identical to mine.
Haşmeti de 4. Oo, rezalet çıktı burada. Ha, gelmiş bir daha ultisi. Hey.
My critics are usually short-lived.
Auto Haşmeti Hydra 4. Tam olarak öyle yaptım. Bariyer. Dodge. W. Q. Auto. Ulti. Flash. Nice. Base.
That delightful.
Zorluyoruz ya. Karakteri zorluyoruz. Shaco botta mı öldü? Ne oldu? Ha, peki. Karakterin sınırlarını zorluyoruz birazcık. Zor bir maç çünkü zorlamamız lazım. Yapacak bir şeyimiz yok. Geliyorum buraya. Bot lane'den tier 2 alan bir Zed var. Boz base'ine devam et. Niye korktun? Ah oğlum ya.
I want to feel everything.
Ah oğlum ya.
The gun makes it so I do.
Vurana kadar öldün ya kankam. Hatta auto cancel bile yaptım Haşmet Hydra'yla. Yine yetiştiremedim. Yine yetiştiremedim. Ek minyon kesmeye devam edelim bakalım.
Artists are mad.
Çok side lane oynayabilecek bir karakter değilim. Daha çok savaşlara katılmam gerekiyor. Yan koridorda minyon kesebilecek gücüm yok. Jhin olarak.
Death should never be quick.
Full canlı Gwen üstümüze koşuyordur muhtemelen.
It should be an opera.
Tam olarak öyle yapıyor.
You've awoken something deep inside me.
Life has no meaning, but your death shall.
Flash atmam gerekiyor buraya. Atacağım. Auto Haşmeti Hydra 4.
Only in the
W.
shall blossom.
Pekala. Blitzcrank neden adamın önüne <laughs> geçmedi? Auto Haşmeti Hydra 4'ten sonra adamın çeyrek can kalması, fark ediyor musunuz ne kadar hızlı bir şekilde adamın canını yok ediyoruz, indiriyoruz. Geldim bu arada, bu adam bizi kesmesin kanka. Zor, çok zor.
She positions.
Auto Haşmeti Hydra Q attım. Hızlı bir şekilde combo.
I shall choreograph this affair.
Lan oğlum beni ittin. Allah cezanı vermesin.
Final scene begins.
Hiç kaçırmam.
On opening night.
Hiç kaçırmam. Şuradan bir W geldi mi benden? Çok güzel. Yavaş oynayalım. Tek atacak. Çok güzel ve harika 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 harika.
I cannot.
Baron alamayız. Gel buraya. Geçti artık. Gel. Çok geç gördün kankam. Bir oto. 2 oto. 3 oto Haşmeti de 4.
Smile. Everyone is watching.
Bunu her yaptığımda söyleyeceğim, evet. Hani anlayın diye cancel'ı. Bir E atsan hızlı bir şekilde beklemeden.
Mark eventually.
Abi senin fenerine bastığım için bütün şeyim bozuldu bu arada. Bütün kombomu bozdum benim ya. Fenerine bastığım için adamı öldüremedim. Önüme fener attı adam, ona tıkladım. Öyle fener atmayın Thresh'e random. Bütün pozisyonumu bozdu. Buraya gelecek bu arada Kai'Sa, öldürebiliriz.
I swear each performance is the last, but I lie every time.
Görüş mü varmış? Vay anasını. Vay anasını, vay anasını. Ebedi kılıç lazım bize. Bu adam bizi öldürür. Shaco ne yapıyorsun? Baron Nashor mu verelim? Eyvah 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 eyvah. Haşmeti Hydra Auto 4. 4'ü vuramadım da işte. Auto Haşmeti Hydra yaptım.
Yes, the gun is ironic.
Bir tane bombardımanlı auto, çok güzel. Bakalım bakalım. Burada bence Baron Nashor olması gerekiyor buranın ama yine kill kovalıyoruz. Bu Haşmeti Hydra'yı rushlamamın bana verdiği artı erken oyunda tank yapmak. Onun dışında bazı yerlerde burst atmak için işe yaradı. Ama genel olarak Haşmeti Hydra Jhin olduğu için ben şu an bu maçı kazanmıyorum. 11 killim, 11 asistim yok. Ben Jhin'i iyi oynadığım için oluyor. Bunu yapmayın. Yani illa Jhin oynayacaksanız da bu şekilde oynamayın arkadaşlar. Gerek yok.
My audience.
Evet, Jhin'o iyi oynayalım dedikten sonra attım ulti gerçekten çok iyiydi. Bir tane oto vuralım bu arkadaşa. Bu da buraya geri dönecek. Oto. Ah, ulan Haşmet'i de kullanacaktım ya.
Only to the audience do I show my true face.
Ah. Burada bariyer, flash, Shaco. Bak işte burada bizi kurtardı. Burada bizi kurtardı dostlar. Burada Haşmeti Hydra bariyer olduğu için şu an yaşıyoruz. Sırf canımız fazla. Peksimet de olduğu için yaşıyoruz. Ekstra can. Yoksa o Kha'Zix'in kombosundan kaçma şansımız yok. Devam ediyoruz.
Until they stop me.
Ebedi alana kadar ben Doran yüzünü kılıcını satmak istemiyorum. Doran yüzü diyorum. Kılıcını satmak istemiyorum. Ebedi kılıç alacağız burada. Gwen dönüp seni de keser aslında Thresh ya.
I provide catharsis for my clients and my victims.
<laughs> Oto, Haşmet Hydra. Nice. Kill bende kalsın diye sıfırladım otomu.
They see me.
Oyunu kazanamıyoruz ama sağda solda sürekli ölüyoruz. Ben değil yani, bizi çocuklardan bahsediyorum. Fena problem. Haşmet Hydra 4. Boom. İşte bu.
My work never
Ebedi alınca bir arttı ya hasarımız, tamam. Bu Haşmet Hydra 4'ü direkt hızlı bir şekilde atarsam direkt tek yiyebilirler. Mesela şu an Kai'Sa'ya tek atarım diye düşünüyorum. Oto oto Haşmet Hydra 4. Bak, burası da güzel gözüküyor. Şöyle bir yerine sabitleyelim arkadaşı. Bunu da alalım. Süpersiniz arkadaşlar, harikasınız. Devam edelim orta koridordan. Beraber oynayalım. Kule almadan maç kazanılmıyor. Adam öldürerek maç kazanılmıyor. Haşmet Hydra 4. Salmam. Devam. Oto. Oto. Şu an kullanmayacağım kombomu. Şimdi kullanacağım. <laughs> Tak diye yani 2K falan hasar çıkıyor ya bir anda.
Life justifies all actions.
Dikkat edelim size de. Bu da gitti. O Gwen Haşmet Hydra. Nice. Bu da gitti. Bu da gitti. 7 W'mu. Tak. Takip ediyorum bir de ultimle. 7 gibi. Haşmet Hydra. Tak. Bu da gitti. <laughs> Nice.
I live for the applause.
Nice.
Die for it.
Minyon da keselim. 260 milyonumuz da olsun. Harika. Harika.
Death is certain, but killing is the only
Bum. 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 Ah, vuramadım. Ah.
Yani kısaca bence yapmayın. Ha, yapmak istiyorsanız da erken oyunda nasıl kurtardığını ve bazı pozisyonlarda nasıl kurtardığını gördünüz. Ama hani şu skora sahip daha farklı eşyalarla, hani Titanic Hydra değil de direkt olarak hani statik hançer, ebedi statik bombardıman tahsiller gitsem çok daha fazla hasar vurduk. O yüzden evde denemeyin. Sadece eğlenmek için izleyin beni. Sonra insanlar bana laf atmasın. Zümrüt elde oynadık. Geçen sezon Zümrüt olan bir account. Maçtaki herkes geçen sezon Zümrüt'tü. Şu anda bu win'e sahip olan accountlar platta. Geçen sezon Zümrüt olanlardan bahsediyorum. Gördüğünüz üzere 46k hasarla korkunç bir hasar vurmuşuz. Çok da güzel bir maç oldu. Bir beğeni yorumu hak ediyor. Eğlenmek için yapın ha, tamam mı? Sonra şey yapmayın yani. Eğlenmek için yapın. Ya da ya bence yapmayın. Normal oyunda yapın. Rank dereceyle denemeyin. Normal oyunda deneyin.